Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere bu iğne oyamızın nasıl yapıldığını anlatacağım. Ben kenar oyasını tülbentin kendi renginden kullandım. Sizler isterseniz yeşille yapabilirsiniz. Evet, şimdi çimenini hemen yapmaya başlayayım. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. Birisinin tepesine geri çıkıyorum. Buraya bir tane pipirik yapacağım. Şöyle. Bunun tepesine tekrar geri çıkıyorum. Aynı yere dibine geri batıyorum. Sinek kanadı yaptık. Bir ilerideki zürafama battım ve bir tane daha ileriye ve bu zürafama tekrar geri, buraya pipirik yapıyorum. Ve tepesine çıktım ve aynı yere dibine battım. Tülbentimizin bütün etrafına böyle sinek kanadı yapıyoruz. Şimdi çiçeğimize geçeyim. İpimi alayım. Evet, krem ipimi aldım. Ee, iki çiçeğin arasında ben on tane sinek kanadı bıraktım. iki, dört, altı, sekiz, on. on birinciye ipimi sabitliyorum. Ve onun yanındakine geçtim. Tekrar geri gidiyorum. Şu ipimi hemen şuradan keseyim. Buraya pipirikler yapacağız şimdi. dokuz tane olacak toplam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir tane daha yaparsak evet, dokuz tane oldu. Şimdi tülbentimi çevirdim. En son yapmış olduğumun tepesine çıktım. Bir tanesini boş bırakıp ikinciye büyük bir böyle zürafa yapıyoruz. Yine bir tanesini bıraktım. İkinciye yine ortada bir tanesini boş bıraktım. İkinciye batıyorum. Dört tane büyük zürafamız oluyor. Böyle. Şimdi oyamı tekrar döndürüyorum. Buraya minik minik zürafalar yapacağız. dokuz veya on tane iyi oluyor. beş, altı, yedi, sekiz, ve şimdi diğerine geçtim. İlk böyle yaptığınızda şurayı birazcık şöyle çekiştirirseniz orada biraz boşluk kalıyor çünkü.
yedi, sekiz, dokuz. Evet, benim yaptığımda on tane normal oluyor. Çiçeğimi bitirdim. İpimi buradan kesiyorum. Modelimiz böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel, çok kibar bir model. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.